Kurdela çiçeğim yavrulamış. Yavrularını bu şekilde dallarından ayırdım. Bakın yavrularını da göstereyim size. Ee, nereden kopardığımı göstereyim. Şu uzun dallarına bakın. Şunu da bu şekilde. Bakın kök yapmış hep. Köklenmiş bu. Bunlar iyi gelişen yavrulardı. Bunları ayırdım. Şu uzun çıkıntılar, şunlar ee, kök diye tahmin ediyorum. Bakın. Şunlar. Şurada. Şuradakiler kök. Şimdi bakın nereden kopardım onları. Şimdi bakın bu anne kurdela çiçeği. Bu böyle uzun uzun çıkartıyor. Şöyle yavrular çıkartıyor saplarından. Ondan sonra bu şekilde yavruları var. Mesela bu yavrular şöyle netlesin de kamera. Bakın bu yavrular mesela çok kökleri falan gelişmemiş. Şöyle netlemeye çalışayım. Bakın kökleri falan gelişmemiş. Zayıf kalmış. Diğerleri e, iyi gelişmişti. O iki tanesi. Onları aldım. Bunlar da gelişirse bunları da ayıracağım. Bakın burada da var yavrular. Her taraftan. Bu şekilde bakın buradan çıkmış. Böyle aşağı doğru. Örümcek bitkisi de diyorlar. Güzel bir çiçek. Çok hoş. Bir de çok faydalı bir çiçek. Havayı falan e, son derece iyi temizliyor. Şimdi e, bu çiçekleri kopardığımız yerden lekata dikeceğiz. Şimdi bunları lekata dikeceğim. Lekatım burada. Yıkanmış temiz bir şekilde. Daha önce yıkadım. E, bardaklarını da bu şekilde yine e, şu şekilde deldim. Deliklerini görebiliyor musunuz? Üç tane delik açtım buna. Şöyle bardağa. Ondan sonra buna da aynı şekilde yani dibinden biraz yüksekte, altta su kalacak şekilde delik açtım. Deliklerini görebiliyor musunuz? Tek elle çekim yapmaya çalışmak da gerçekten zormuş. Bu arada e, çok fazla video çekemiyorum. Sebebi benim akıllı telefonum yok. Bulduğum akıllı telefonlarla işte etrafımdaki e, akıllı telefonu olan kişilerden alarak video çekiyorum. E, benim akıllı telefonum maalesef bozuldu. E, tam da fiyatların arttığı bir zamanda bozuldu. O sebepten dolayı da e, alamadım akıllı telefon. Umarım alırım bir gün. Bakın gördünüz mü delikleri? Böyle biraz dibinin üstünden deldim. Şimdi bunları lekat dolduracağım. Sonra da bunları dikeceğim. Bakalım kurdela çiçeği lekatta tutacak mı?
Şimdi bitkilerimizi lekata diktik. Daha sulamadım. Bu şekilde oldu. Dekoratif oldu biraz. Tabii bunlar biraz daha toplayacaklar. Yalnız benim anlamadığım şey şu. Ee, şimdi bu kurdela çiçekleri iç mekan çiçeği diyorlar ama e, ben daha önce toprakta denediklerimde maalesef içeride yaşatamadım. Çok kolay bir bitki olduğunu söylüyorlar. Fakat ben bir türlü içeride e, bunları yaşatamadım. Daha önce de aldığım e, yavrular oldu. Ama onları toprağa dikmiştim. E, ama gelişmediler. Sonra bir yapraklarını saldılar. Yani çok fazla mı su verdim, az mı su verdim? E, onları da tam hatırlamıyorum açıkçası ama yani e, kararına su verdim diye biliyorum. Hatırlıyorum. E, bu sefer Lekat'ta deneyeceğim. Bakalım Lekat'ta e, tutunacaklar mı? Bir de e, e, mesela geçmiş bir çiçeği, kurdela çiçeği e, benim e, eski işte evde yaşatmaya çalıştıklarımdan bir tanesi. Artık yapraklarını saldı böyle. O da gidecek baktım. Aldım bunu dışarıya çıkarttım. Balkona çıkarttım. Aa, bir baktım balkonda canlandı. Yani acaba esintiyi mi seviyor bunlar? Havadar ortamı mı seviyor? Hani iç mekan çiçeği değil de dış mekan çiçeği mi? Onu tam çözemedim. Umarım bunlar yaşarlar. Bunlarla alakalı gelişmeleri de ee, ben yine videoda paylaşacağım. Hem kendim de göreceğim, hem siz de görürsünüz. Şimdi bunların sulamasını gerçekleştireyim. Bakın şu an mesela açık kahverengi. Hani gölgeden dolayı e, koyu kahverengi gibi gözüküyor olabilir ama şu an açık kahverengi bunlar. Suyu aldıktan sonra e, koyu kahverengiye dönüşecek. Şimdi sulamalarını gerçekleştirdim. Bakın altındaki suyu görüyorsunuz. Hatta o deliklerden sızıyor şu an. Minik minik sızıyor. Şunu da görüyorsunuz. Şöyle biraz daha netleyeyim. Suladım. Şimdi bunları nereye koyacağım? Şöyle e, direkt güneş ışığı olmayan bir yere koyacağım salonda. E, umarım içeride e, bunlar tutunurlar. Çünkü çok faydası olan bir çiçek. Havayı çok iyi temizliyormuş. E, bu yüzden evde olsunlar çok istiyorum. Ama maalesef dediğim gibi hiç e, evde yaşatamadım bunları. Ama dışarı çıkarttığım zaman da coşuyorlar, yavru veriyorlar. E, bakalım, umarım bu sefer lekat e, işe yarar. Lekatta tutunurlar da evin içerisinde kurdela çiçeğim olur. Şimdilik bu kadar.